Elif'in Okula Dönüş Hayali. Elif'in okulu tatile girmişti. Sabah uyandığında annesi ona "Bu hafta okul yok" dedi. Elif gözlerini kocaman açtı. Birden yataktan fırladı. "Pijamalarımla kahvaltı yapabilirim" diye bağırdı heyecanla. O gün boyunca evde koşturdu. En sevdiği oyuncaklarını çıkardı. Ayıcığını kucağına aldı ve "Artık her gün birlikte oynayabiliriz" dedi. Tatilin ilk günü Elif için bir rüya gibiydi. Günler geçti. Elif evde çok oyun oynadı. Puzzle'lar yaptı, bloklardan kuleler kurdu. Renkli kalemleriyle resimler çizdi. Bazen annesiyle kitap okudu. Bazen ayıcığıyla çay partisi yaptı. Ev sessiz ve sakindi ama Elif hala mutluydu. Çünkü tatil demek istediğin kadar oyun oynamak demekti. Bir sabah Elif oyuncaklarının önünde oturdu ve içini çekti. Renkli kalemlerine baktı ama canı resim yapmak istemedi. Kule yapmak da sanki eskisi kadar eğlenceli değildi. Ayıcığına döndü ve fısıldadı. "Acaba biraz canım mı sıkılıyor?" O an fark etti, ev sessizdi ama bu kez biraz fazla sessizdi. Elif bir şeyleri özlemeye başlamıştı. Elif kanepede otururken gözleri camdan dışarı daldı. Birden aklına sarı oyuncak kamyon geldi. Okuldaki en sevdiği oyuncaktı. "Hem Zeynep de oradaydı" dedi kendi kendine. Ben sıradayken hep paylaşırdı oyuncağını. Sonra Can geldi aklına, birlikte kule yaparlardı. Öğretmeninin yumuşacık sesi kulağında çınladı. "Hadi çocuklar, şimdi kitap zamanı." Elif gülümsedi. Okulunu gerçekten özlemişti. O gece Elif yatağına uzandı. Ayıcığını kucakladı ve gözlerini kapattı. Başladı hayal kurmaya. Zeynep sarı kamyonla oynuyor, Can büyük bir kule yapıyor, öğretmenleri gülümsüyor, herkesi sınıfa davet ediyor. Duvarlar rengarenk resimlerle dolu, kitap köşesi ise yumuşacık yastıklarla. Elif de hayalinde odaya giriyor. Herkes "Elif geldi" diye seviniyor. Birlikte kahkahalarla oyun oynamaya başlıyorlar. Elif yavaşça derin bir nefes aldı. Battaniyesini burnuna kadar çekti. Ayıcığını biraz daha sımsıkı tuttu. Yarın okula gideceğini bilmek onu heyecanlandırıyordu. Ama bu tatlı bir heyecandı. "Yarın sabah hepsini göreceğim" dedi içinden. Zeynep, Can, sarı kamyon hepsi yeniden onunla olacak. O gece Elif rüya gibi bir uykuya daldı. Rüyasında sınıfında oyun zamanıydı. Kuleler yükseliyor, oyuncaklar elden ele dolaşıyordu. Öğretmeni müzik açtı. Herkes gülerek dans etti. Güneş sınıfın camından içeri süzülüyor, kahkahalarla karışıyordu. Ve Elif oyun oynarken çok mutluydu. Kalbinde sıcak bir hisle derin, huzurlu bir uykuya daldı.